Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem, hani bazen arkanızdan biri geliyor gibi hissedersiniz ya, bunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin hayatınızda daha iyi olacağını fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana WhatsApp'tan ulaşmak isterseniz telefonla ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yaptığımız çalışma hiçbir işiniz rast gitmiyorsa, sürekli sorun problem yaşıyorsanız hayatınızda bazı şeyleri yoluna koyması için yapılan bir çalışmadır. Buraya isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.